Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Tekrar merhaba. Bugün sizlere bisküvi pastası yapacağım. Kremasıyla başlayacağız. Buyurun yapımına başlayalım. 2 su bardağı 200 milim süt, yarım su bardağı şekerimizi ekliyoruz içine. Ve 2 yumurtamızın sarısını içerisine döküyoruz. Ve 2 dolu yemek kaşığı nişastamızı döküyoruz. Mısır nişastası kullandım. Ve ocağa almadan önce güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağımıza aldık. Orta ateşte sürekli karıştırıyoruz. Olmaya başladı. Bak, kremamızı ocaktan aldık. Bir paket 80 gram çikolata ve 2 dolu yemek kaşığı tereyağı koyup sıcakken karıştırıyoruz. 200 milim bir paket kremayı 3 seferde dökeceğim. Yedirerek. Şimdi bunu yedireceğim. Bir daha dökeceğim. Pasta kremamız hazır. Şimdi bisküvilerimizi diziyoruz. Önceden hazırladığım karnıyarık tenceresine bisküvilerimizi bu şekilde dizeceğiz. Streç yerleştirdim. Tabii kalıbı olanlar kalıbın içine de koyabilir. Kalıbı olmayanlar imkan yok diye bir şey yok. Tencerenin içinde de yapabiliyoruz. Hadi bir kaşık alarak başlayalım. Bu şekilde dizdim ki kolay olsun yerleştirmesi. Teker teker yapmayayım diye. Bisküvilerimizin üzerine kremaları koyduk. Bu şekilde tenceremize diziyoruz. Bir beyaz, bir siyah şeklinde.
Tenceremiz biraz büyük geldiği için tencere değişikliği yaptım. Bitirdim, dizdim. Beyazı da birazcık az geldi. Ortasına kakao daha çok, kakaolu bisküvi daha çok oldu. Şimdi streçle şu şekilde kapatıyoruz. Şimdi dolaba kaldırıyoruz. 3 saat falan dolapta beklettikten sonra tekrar soslarını döküp bir saat daha dolapta bekletip servis. Dolaptan sonra görüşürüz. 3 saat bekledikten sonra pastamızı açıyoruz. Kapadık. Ters çevireceğiz. Tenceremizi ters çevirdik ve çıkartıyorum. Pastamızın görüntüsü. Şimdi krem şantiyi üzerine süreceğim. Pastanın üzerine ve yanlarına kaplayacağım. Krem şantimizi hazırladık. Sürmeye geçiyoruz. Krem şantimiz hazır. Bir poşet, yarım su bardağı 200 milim sütle mikserle çırptım. Ve pastamızın üzerine koyuyorum. Bir kaşık yardımıyla. Krem şantiyi elimden geldiği kadar düzeltmeye çalıştım. Tabii profesyonel değilim. Bu şekilde yaptım. Şimdi bir paket kremamızı küçük tenceremin içerisine döktüm. Ve bunu biraz ocakta ısıtacağım. Evet, ocaktan alıyoruz. Ve 80 gram çikolatamızı içine döküyoruz. Eriyene kadar karıştıracağım. Kremamızın içine çikolatamızı koyduk ve onları da açtık. Şimdi pastamızın üzerine dökme işlemi kaldı. Ve çikolatayı sosunu döküyoruz üzerine. Pastamızı süslemeye geldi.
Pastamızın süsü de hazır. Dolaba gönderiyoruz. Pastamız servise hazır. Şimdi kesiyoruz.